Bu da bizim hava kızımız. Yaşar Beyciğim bekle. Sana konservelerini, ilaçlarını vereceğim. Tamam mı? Sana da konserve getirdim. Sen yine mamadan ye. Bugün salı akşamüstü teşekkür ediyorum Mübeccel ablama. Bizlere göndermiş olduğu mamalar için. 4 yerde bugün besleme yapacağım. Yaşar'a da konservelerini, ilaçlarını vereceğim. Güzel bir mama, keyifle yiyor arkadaşlar. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Herkes yemeğini yesin. Yaşar lütfen yemeğini ye. Yaşar lütfen yemeğini ye sen de. Herkes yemeğini yesin lütfen. Konserveleri de Yaşar'a ve Pamuk Kız'a vereceğim. Annecik de geliyor artık. Gel anneciğim gel sen. Porsuk kız ha şu yukarıda o da. O da gelir şimdi mama yemeye. Afiyet olsun. Bunlar da bizim Kömür Bey'imiz ve Maske Bey'imiz beraber yiyorlar. Çok fazla kuş var ama yapacak da bir şey yok. Onlar da aç. Mübeccel ablama çok teşekkür ederim. Yiyin bakalım. Ye kızım sen. Soğuk rüzgar esiyor. Tamam, yemeğinizi yiyin. Lütfen etrafa bakmayın. Anneciğim ye sen Yaşar'la yemeğini ye. Doyur karnını. Yiyin bakalım. Yiyin, doyurun karnınızı. Tamam, teşekkür edersiniz Mübeccel ablanıza. Bugün salı akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum Mübeccel ablama. Bize vermiş olduğu mama için.
Yetişkin arkadaşlar. Burada başka bir yerde yatıyorlardı. Onların yanına geldim. Mamayı burada veriyorum onlara. Değerli var burada. Kıtır kıtır yiyor. Tarçın Hanım da onların yanındaydı. İşte tepelerde. Kocabaş Bey de burada. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakalım. Kocabaşı gene kıymanın içine verdim. Çok teşekkür ederim Mübeccel ablama mama için. Değerli de yanımızda. Kocabaş kendininkini yeseydin. Lütfen bırak değerlininkini. Kendininkini ye. Afiyet olsun sana da Tarçın. Tarçın da bu tepelerde. Bunlarla birlikteydi. Gitme değerli, ben sana vereceğim. Bekle. Mamam var. Ben sana vereceğim. Afiyet olsun sana da. Sana da afiyet olsun karşı kız. Ye bakalım güzelce. Nerede senin kardeşin Fıttırık? Hep yanınızda olurdu. Doyur karnını güzelce. Tamam mı? Teşekkür edersin Becel ablana sen de. Bugün en güzel Saçak Hanım yiyor. Ye bakalım Saçak Hanım. Gel değerli, kocabaş gitti. Gel kızım. Gel sen, gel ye. Afiyet olsun bakalım sana da Saçak Hanım.
Bugün salı akşamüstü çok teşekkür ediyorum Mübeccel ablama bize vermiş olduğu mamalar için. Gelin arkadaşlar, gelin. Gelin lütfen, herkes mamasını yesin. Bak Pamuk kız ne güzel mamasını yiyor. Bunlar bizim misafir evlatlarımız. Bu da misafir evladımız. Sütlü olabilir ismi. Bu da dişi. Bu da porsuk kızımız bizim. O da kardeş bunlar. Gelin lütfen, kavga yok arkadaşlar. Herkes mamasını yesin. Bak ne güzel, gördünüz mü? Sütlü mamasını yiyor kutur kutur. Burada Yaşar da yiyor. Gel gel ye sen de. Anne de yiyor orada korkarak. En güzel Yaşar yiyor bugün. Yaşar'a ödül olarak da konserve vereceğiz. Artık küçükleri yavaş yavaş mamaya alıştırıyorum. Yavru köpek maması falan çok güzel olur. Çok güzel yiyorlar yani. Tamam arkadaşım, lütfen yemeğini ye. Tamam, kızmayın, yemeğinizi yiyin hepiniz. Bu da bizim hava kızımız. Arkadaki de anlı beyaz kızımız. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakalım. Mübeccel ablan gönderdi mamayı bugün. Güzel bir mama, keyifle ye bakalım. Bu pamuk kızım da yanında yiyor. Sütlü de burada. Yedi, bekliyor. Tamam. Afiyet olsun. Yaşar Bey'imiz de geldi. Yiyin güzelce. Doyurun karnınızı. Mübeccel ablanıza teşekkür edersiniz. Ben de size konservelerinizi vereyim şimdi. Gelin arkadaşlar, gelin. Yukarıdaki kavgaları boş verin. Kuyruğunu çeksen bir de sana da vereceğim. Bak arkadaşlar yiyorlar.
Afiyet bal şeker olsun bakayım arkadaşlar. Tamam. Şimdi konservelerini ve ilaçlarınızı vereyim size. Allah'ım kuşlardan da bir türlü kurtulamıyoruz. Her taraf kuş oldu. Pamuk kız da keyifle yiyor. Tamam tamam, kızmayın. Saçak Hanım çok güzel yiyor. Afiyet olsun bakalım. Afiyet olsun değerli. Bu da değerli evladımız. Tarçın Hanım, karnın doydu mu? Ay düşüyordum. Doydu mu karnın Tarçın Hanım? Afiyet bal şeker olsun. Teşekkür edersin Beceli ablana. Doyur karnını güzelce.
Dağıttım mamayı. Hoppa, yedin mi? Afiyet bal şeker olsun bakalım. Kim kaldı burada? Oo, kaşlı kız varmış bak burada, gördün mü? Afiyet olsun sana da kaşlı kız. Çok keyiflendin değil mi Tarçın? Hadi ye bakalım, bitir sen de. Yaşar Bey'imize böyle hazırladım. Koyuyorum böyle. Arkadaşlar bir saniye, Yaşar Bey'imiz öncelikle yesin. Yaşar Bey'imiz öncelikle yesin. Tamam mı? Yaşar Bey'imize bir ay daha öncelik verelim. Güzel çocuklar. Yaşar Bey'imiz öncelikle yesin. Bak size de açacağım. Hem Yaşar yerken çekeyim dedim. Sütlü. Allah'ım sütlüye bak. Durun bir saniye, size de açacağım arkadaşlar. Var, Nihat abiniz verdi. Tamam mı? 2 dakika bekleyin. Bir Yaşar Bey'imiz yesin. Size de açacağım. Bekle sütlü. Sen de pamuk kız. 2 dakikacık. Hem çekiyorum hem de ikinize birlikte açıp veremedim. Tamam, hemen size de açacağım. Söz veriyorum. Artık neyse. Tamam. Hadi iyi bakalım çikolata kardeş sen de. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Tamam. Şimdi size de açıyorum. Tamam. Bekleyin. Şuradan hemen açayım. Şunu kapatayım arkadaşım. Bugün cuma sabahı erkenden. Çok teşekkür ediyorum Sunay Pektaş hanımefendiye bize vermiş olduğu konserveler için. Şimdi bunları da Yaşar ve Pamuk kızım. İlk önce Yaşar Bey'imiz biraz yesin. Dur bakalım. Ondan sonra çünkü Pamuk kız direkt yutuyor. Bak Pamuk yavaş yavaş arkadaşlar, lütfen çekilin. Çekilin bak. Çekilin, çekilin lütfen. Biraz Yaşar yesin. Bak kızıyor. Sinirleniyor, tamam mı? Hadi Yaşar'cığım ye sen. Yaşar daha küçük. Ye kızım sen. Ye. Ye evladım sen. Hava. Ama arkadaşım bak size verdim ben. Yaşar sen önüne bak ve yemeğini ye. Sinirlenme. Yemeğini ye. Ye sen. Ye Yaşar'cığım, ye sen yemeğini ye. O beyaz pamuk kıza da vereceğim. Al sen yemeğini ye. Hadi. Hadi bitir. Yemeğini ye sen. Sana da vereceğim kızım benim. Bir saniye bekle. Al sen. Lütfen. Al sen.
Çok zor yavru büyütmek. Böyle koruyarak, kollayarak ama yetişkinlerden şey kalmıyor hiç. Konserveyi görünce hepsi değişiyor. Çok teşekkür ediyorum Sunay hanımefendiye. Yaşar, evet göbek şişiyor. Yiyebildiği kadar yiyorum. Genelde de 2 tane yiyor. Veriyorum hep. Ah, bitir Yaşar'cığım sen. Şöyle yapalım. Yaşar'cığım. Burada şimdi beyaz pamuğa da vereceğim ben. Ona da açacağım şimdi konserve. Tamam mı? Dur bekle kızım. Sana da açıyorum. 2 dakika bekle. Arkadaşım lütfen lütfen bak sizlere verdim. Bunlar bu iki küçüğün. Tamam mı? 3 tane açtım. Hayır kavga yok. Lütfen lütfen herkes yesin. Yaşar sen de hızlı hızlı ye. O da hızlı hızlı yiyor bak. Bugün çarşamba akşamüstü. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım. Can abinize teşekkür edersiniz, tamam mı? Açtım konserveleri. Bir tane daha var daha. Afiyet bal şeker olsun. Bitirin siz. O maşallah. 2 tane, 3 tane yiyor. Bir tane daha verdim Yaşar'a. Yaşar bugün 3 tane yedi tek başına. Lütfen, lütfen, lütfen. Tamam mı? Lütfen Havvacığım. Sen de kenarda bekle. Karamelcim öyle hani şeylik yok. Tamam mı? Ben yiyeceğim diye bana sevgi gösterisi yapıyorsun. Arkadaşlar yesin, onlar küçük. Tamam mı? Zaten sabah gelemedik yağmurda. Hı hı. Tamam, kavga yok Yaşar. Yaşar hırlıyor bazen. Bitirin, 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 bitirin. Size gene vereyim, tamam mı? 2 tane kaldı. Onları da size açarım ben şimdi. Bir saniye bekleyin bir. Buyurun karnınızı, Can abinize teşekkür edersiniz. Oldu mu arkadaşlarım? Küçük arkadaşlarım benim. Ama şöyle yapabiliriz. Al bakalım. Al sen karamelcim. Yedin ama oo, içinde yok diye bırakıverdin değil mi? Çok teşekkür ederim. Şimdi Yaşar'cığım bakayım. Doydun mu Yaşar? Pamuk kızım sen de. Yaşar'ın göbek şişti. Güzel. Hadi bakalım. Afiyet bal şeker olsun. Ben size gene açacağım şimdi Yaşar. İlaçlarını da verdim. İyi oldu. Bugün pazartesi sabah erkenden. Çok teşekkür ediyorum Zeliha Şahin hanımefendi. Al Yaşar'cığım. Yaşar al sen buradan ye. Yaşar. Yaşar senin boyun kısa kalıyor. Sen buradan ye. Al.
Pamuk kızımız ve Yaşar evladımız burada. Zeliha Şahin hanımefendiye çok teşekkür ederim mama ve konserveler için. Pazartesi sabah 9 erkenden geldim. Yaşar'ın durumuna bakayım dedim. İyi. Aşılar tutmuş görünüyor. Herhangi bir hastalığı yok, belirtisi yok. Gözlerinde akıntı yok, burnunda akıntı yok. İştahı da oldukça iyi. Çok teşekkür ediyorum. Bugün artık yavru köpek mamasıyla karışık verdim konserveyi. Zeliha Hanım'ın vermiş olduğu mamayla da karıştırdım. Tüyleri falan görüntüsü çok iyi. Yumuşacık tüyleri var. Çok teşekkür ediyorum Zeliha hanımefendi. Zeliha Şahin hanımefendi. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yorum yazan, değerlendirmede bulunan arkadaşların elleri dert görmesin. Mama gönderenlere, konserve gönderenlere, iyi niyetlerini gönderenlere de çok çok teşekkür ederim. Buradaki arkadaşlar yaşıyorlarsa sayenizde yaşıyorlar. Tek kelimeyle Allah razı olsun. Çünkü bu tepelerde yemek ve su bulabilecekleri hiçbir şey yok. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakalım güzelce. Ben buradayım. Doyurun. Bu da Yaşar evladımız. Ona da akşam için gene konserve verdim. Afiyet bal şeker olsun. Çok teşekkür ediyorum ben. Can dostu Nihat abime. Ye bakalım. Bitir Yaşar hepsini. Afiyet bal şeker olsun. Bugün pazartesi. Kar dindi. Eridi biraz da etrafta. İyi oldu. Ye Yaşar'cığım. Afiyet olsun. Ye sen. Boş ver, kavgaya karışma. Ye sen. Ye yemeğini. Bitir hepsini. Hepsini bitir. Aferin sana Yaşar. Aferin sana Yaşar.
Bugün pazartesi sabahı saat 9.30. Teşekkür ederim. Nihat abim bizlere konserve gönderdi. Ben de açtım şurada konserveleri. Teşekkür ederim Nihat abime konserveler için. Burada Yaşar'a sabah kar yağıyor burada. Burada Yaşar'a ayrı veriyorum. Çünkü şurada da küçükler var ama onlar hemen gelip Yaşar'ın mamasını yiyorlar. Konservesini, o yüzden Yaşar'a ayrı verdim burada. Ye bakalım Yaşar, afiyet olsun. Doyur karnını güzelce Yaşar abine. Yaşar'cığım ye güzelce de Nihat abine teşekkür edersin. Oh, diğer kızımız da geldi. Yiyin beraber. Doyurun karnınızı. Bugün pazartesi sabah Yaşar'a bir tane daha açtım. Yiyor maşallah. Boğazı çok iyi yerinde. Çok teşekkür ediyorum konserveler için Nihat abime. Tamam, kavga yok. Hadi bitirin bitirin. Bitirin bak, çok soğuk bir hava var lütfen. Tamam, çabuk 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 çabuk. Çabuk bitirin. Bitir Yaşar. Yaşar bizim 10 yavrudan bir tane kalan. Tabi diğerleri boş. Bak Yaşar kızıyor ama. Yaşar kızıyor ama. Yaşar kızıyor. Bir saniye. Yaşar yesin. Yaşar kızıyor. Afiyet bal şeker olsun. Al pamuk kızım. Sen de ye bak. Al. Çok teşekkür ediyorum konserveler için Nihat abime. Tabii karşı gecekondular yıkılınca insanlar köpeklerini bırakıp gittiler. O yüzden bu taraflara geliyorlar. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Mamalar için, Nuray ablanıza konserveler için de. Tamam mı? Nihat abimize teşekkür edersiniz. Maşallah. Gel bakalım. Al. Al bir tane daha ye. Çok teşekkür edersin Sibel ablana konserveler için. Bugün Perşembe sabah saat 9 erkenden geldim. Çok teşekkür ediyorum can dostu Sibel hanımefendiye konserveler için. Dilek Hanım'a da kuru mama için.
Etrafta hiç kimse yok. Yetişkinlerin hepsi gitmişler. İşte tepenin arkalarına gidiyorlar. Sadece Yaşar kalmış burada yalnız. Afiyet olsun bakayım Yaşar. Dur bakalım. Ah. Maşallah. Aferin sana Yaşar. 2 tane yiyor artık. Cumartesi günü ikinci karmaya götüreceğim. Ondan sonra kendimizi daha güvende hissederiz artık. En azından %80 koruyor aşı. Bordetella dediğimiz barınak hastalığı, parvo dediğimiz kanlı ishal, distemper dediğimiz gençlikten %80 koruyor. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Çok teşekkür ediyorum Sibel hanımefendiye konserveler için. Dilek hanımefendiye de kuru mama için. Çok güzel oldu. İyice doydu.